Troll Crosshair serisinin yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam da Immortal'ların ağzına layık mükemmel bir cross'la rekabetçi atacağız. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu crosshair'e sadece bir kişinin yorumuna yanıtlayacağım. Diğer kişilere random crosshair kodları atacağım. Bakalım hanginize gidecek, hangi şanslı kişiye yorum atın bakalım. Ve bu arada abinizde bir 100.000 abone yapalım ha. Ne diyorsunuz? 100.000 abone de paylaşacağım akıcı. İşte o crosshair çift başlı.
Performans krem.
Tövbe estağfurullah arkadaş, şu cross'a bak ya.
Ne?
Tövbeler olsun ya Rabbi.
Hop bomba bende, gel buraya ya. Hop bu da bayıldı, bu da bayıldı. Gel oğlum sen de gel.
Dikkat et.
Gel oğlum sen de gel, sen de gel. Gel gel gel, mermi bedava gel. Olmasın olmasın abi, olmasın.
AFK'ysa vurma, aynen aynen.
Oğlum
Bana hareket et.
oynamış ki zaten.
Senin ben var ya senin.
Gel Sky. Tak tak vuruşlar yiyorum dediğiniz crosshair bende arkadaşlar. Rakip şu an dediklerinde haklı olacak.
İmparator.
Heaven heaven.
Allah kahretmesin. Bazen yaşatmanız için ölmeniz gerekir arkadaşlar, bunu unutmayın. Oy. Oğlum teknisyen ne yapıyor lan? Hayır headshot.
Underhaven 2.
Kardeşim şunu al bakayım.
Nice oğlum.
Can var mı? Can var mı? Can var mı?
Gel.
Eyvallah. Koru beni, korudum, ultim geldi.
Ya senin ananın nikahı ya kardeşim, bu ne silahmış be. He oğlum. Öldü öldü öldü.
Nice shot oğlum, gel iyi.
Bozdu. Allah even geldi. Helal lan, nice.
Kanka ben senin Twitch'ten de abonenim şekli diyeyim sana da. İyi denk geldi.
Harbi diyorsun.
Ha, Ozi'yim kanka.
Eyvallah Uzi, sen ve ben dostum. Sen bana para ödüyorsun, ben sana drop alıyorum.
Sage var kardeş, benim de para var.
Gene ben seni yedim. Gene bana çalıştı adam. Adam hem kartını bana bağlamış hem de drop'una da çöküyorum. Böyle bir adamım.
Kanka Underhaven görmedim. Sol Underhaven da yok. Bekle flash.
Uçanı kaçanı vur. Gerçekten uçanı kaçanı vurdu pezevenk ya. Havada vurdu beni. Kalktım. Vallahi kalktım. Öldüm. İktidarsız bir kalkış oldu. Altta. Öldü gel. Geliyor bana, geliyor. Helal lan, nice.
Nice.
Ne diyeceğim kanka sana?
Efendim.
Hesap şeye Diamond oldu mu amına?
Yok la, olmadı ya.
Olmadı mı? Allah.
Plat'ta sikiyorlar bizi.
<laughs> Kanka çok gergin elo amına koyayım.
Vallahi. <laughs> At bakayım.
Bekleyin smoke flash açık dur.
At at at.
Hadi.
Nice oğlum, çok iyi.
Oh.
Hoş.
Aldık onu da.
Nice helal.
Helal be takım. Ah lan. Helal oğlum lan. İkisini de vurdu. Benim yapmam gereken o yaptı. Helal lan.
120.
Helal, nice. Bu tarz büyük crosshair'larla Phantom daha güzel oynanıyor, emin olun. Ve bunlara sakın ama sakın uzak maplerde denemeyin. Geldim geldim.
Açık aldım plan.
Beni duydu mu acaba ya? Herkes öldü moruk.
Nice oğlum.
750 saattir shift basıyorum oğlum. Shift tuşum kırıldı lan benim.
Çok iyi. Bir anda geri çıktım ben. Bir anda.
Çocuk ne güzel dilendi lan, helal olsun vallahi bana. Ama bilmiyor ki trollüyoruz arkadaşlar, üstüne koşuyoruz böyle. Bir çakalın avıyla oynadığı gibi oynadık onunla. Ona biraz özgüven verdik ama ne olacak, maçı kaybedecek bilirsiniz. Efendim? Hayır, çocuk çok iyi vuruyor. Reyna özgüveni pompaladı. Vallahi pompaladı özgüveni, bize de pompalayacak gibi geliyor.
Hop çık çık çık. Tamam geliyorum ben.
Kanka adam.
Öldü Sait.
Heaven, Heaven.
Hadi oğlum, hadi oğlum, yardım edin.
Heaven Heaven.
Kanka açık kurmasaydın lan keşke.
Harbi niye açık?
Oğlum niye açık kırıyorsunuz?
Bir tane verdi gelmedi ya.
Manyaklar. Buldum onu. Ya jet. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor?
Baloş.
Ne oluyor? Helal nice.
Bak.
Çok iyi retake atarız dur. Evet.
Ananın nikahı o neymiş oğlum ya?
Vur ona kanka helal. Yapmayın lan.
Bak gitti.
Ne yapıyorsun deli, ne yapıyorsun?
Spike bende. Sağda.
Bir tane daha sağ, bir sol. Helal.
Süper.
Uy. Round'a bak. Yani arkadaşlar ben bu cross'ta 10 vurmuşum. Karşı Cypher 8 vurmuş. O da mı troll cross çekiyor acaba? <laughs> Düşünsene onda da pıttık cross var.
Sen buralara nereden girdin?
Tamam.
Helal. Tam öldü o. Helal lan sana. Helal lan sana. Helal lan. Let's go lan.
Nice lan o. Kafaya bak, kafaya bak.
Şöyle zıplayarak. Oh no no arvadını.
Niye yaşayasınız ki? Geberin am.
Ya dibime girmişim ya. Aa! Dibime girmiş ya. Hadi Özkan kendine gel, hadi Özkan.
Eko olana kadar oğlum. Yardım edin.
Ama şaka mı ya?
Neydi yedin oğlum?
Kuruyor mu lan? Oğlum 3.
Öldü oğlum.
Nice shot.
Süper. İçeride. O da içeride backside.
Çok iyi.
Bak güzel.
Yarım. Yarım can.
Sol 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 sol.
Sol sol kutu. Sol sol chamber. <laughs> Arkadaşlar bu nade'inizi böyle bekletin Raze oynadığınız zaman hemen bedava bir kill geliyor gördüğünüz gibi.
Yes be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne oluyor oğlum, hepsi orada. Gelsene yakından şuraya bir kör atsana ya. Deneyelim, belki A gelirler.
Pardon.
Buna koyayım. Ya oğlum.
15'e tek attım.
Reyna midde. İki var Heaven'da. Oha öyle oğlum. Hakeme kalkan yumruk hakkında ve tekmeler hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence yanlış ya. Yanlış. Bence yanlış.
Duvarım yok ama.
Sağ yakında mı adam?
Sağ yakında.
Bekle, neydim var?
Aldım.
Hadi oğlum. Kaldır oğlum. Hayır. Helal lan.
Helal lan.
Aldığımız rounda bak. Bizim ekonomi değişik bir ekonomi.
Bulldog atarım.
Yanlış anlaşılma olmasın. Giriyorlar sayda. Tamam, rampa olabilir bir tane. Patla oğlum.
Helal çok iyi.
Omen Elbow galiba.
Nice oğlum. Geldi o da sende.
Neredesin?
Helal.
<laughs> Let's go lan. Elinize sağlık.
Sal ultim gelecek sal.
Çöz çöz çabuk.
Salsana.
Elinize sağlık be.
MVP mi be? Bu troll crosshair book'unu bu adam Elo fark etmeksizin yapıyor. Herkese gider baba bu saatte, bak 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 Elo'ya bak. Allah'ım yarabbim. Troll cross videolarının devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Arka gelebilir mi? Arka var.
Var orada.
Vurdu vuruşa bak. 360 vurdu.
Adam duvardan 2 S attı ya. Şaka.
İmparator.